Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Buğra. Bugün sizlerle birlikte kardeşimle tadim testi yapacağız. Annem şimdi yiyecekleri veriyor. Bir tanıtalım istersen.
Yani anne ne şunu baba.
Önce bir tanıt bakalım.
Şimdi burada e, şimdi burada bir tane çikolata var.
Atan kap.
E, Wince yazıyor ama okuyamıyorum.
Bir iki çıkar.
E, beyaz frambuaz parçalıymış.
Anne bir iki çıkar.
O zaman açıyorum yani.
Bir göster istersen.
Anne bir iki.
Ha, şöyle.
No no anne no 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 no. Anne anne.
Açıyorum o zaman.
Anne.
Turgay gel abicim. Açıyorum.
Anne.
Hadi tadabilirsiniz.
Hmm. Hmm. Hayatımda gördüğüm en iyi çikolata.
Nasıl Turkay?
Turgay sence nasıl, beğendin mi? Çok mu güzel, az mı güzel?
Bir tane daha alabilir miyim?
Belli ki çok beğenmişsin.
Bu da Ülker.
Dur, dur, dur. Baştan başla.
Yanlış bir şey yaptık. Bu da Ülker'in Lavinca Rubili'ymiş. Lavinca Rubili.
Ruby çikolatası.
Hmm, Ruby çikolatası. Ancım açsın. Kokuyor mu gerçekten?
Oo, çok iyi kokuyor.
Öyle mi? Koklayabilir miyim?
Aslında ben tadım yapayım.
Ya. Anne al. Abi bu nasıl bir kokudur? Oh, yiyorum o zaman anne.
Hadi başlayın.
Bizimle. Ye bakayım. Tadı yok gibi. Alamadım ben. Ha, Ruby'ye benziyor, güzel. Güzel ye.
Ruby'nin tadını sen nereden biliyorsun?
Biliyorum.
Turgay? Nasıl?
Yaladı yuttu çocuk.
Nasıl? Güzel mi?
Hı?
Beğendin mi? O zaman next.
Bu da Eti'nin Vented. Vented. Bakıyoruz. Anne aç.
Bana da bak.
Evet arkadaşlar. Ee, bunu ben denemiştim bir kere. Çok az ama.
Peki, baba baba.
Ee, bu hemen yedi.
Bekle.
Kokusu normal çikolata.
Evet, çok kadar.
Çıtır çıtır.
Çıtır çıtır mı?
Hı?
Nasıl buldunuz?
Ya on numara beş yıldız.
Atanas. Ata.
Bu da çok arkadaşlar, gala.
Evet arkadaşlar, bunun içi mor. Su normal.
Hmm.
Neydi bunun adı?
Orman meyveli.
Orman meyvesi kokuyor.
Hmm.
Daha diğer diğerinkini bitiremedi.
Doydum.
Doyt.
Tamam.
Daha diğerini bitiremedi.
Ya.
Bir bakıyorum. Oo.
Nasıl?
Mis.
Çok mu beğendin?
Hı hı.
Bakayım.
Alamam.
Ona verdim, verdim mi sana?
Arkadaşlar ilk yediğinizde güzel oluyor ama sonradan ağızda kötü bir tat bırakıyor. O yüzden ben size tavsiye etmem.
Canga etiketinin paketini değiştirmiş.
Bu da aynen Canga etiketinin paketini değiştirmiş.
Önce topla sonra dağıt diyor ama siz dağıtıp hiç toplamıyorsunuz.
Evet, <laughs> mantıklı bir şey.
Bütün nerede?
Bak, tavsiye ederim. Öğren. Çocuk komaya giriyor.
Turgay? Nasıl? Nasıl oğlum?
Ezmiş, yememiş.
Hı?
Abi nerede?
Beğendin mi?
<laughs> Yemedi ki, bir tane aldı.
Abi nerede?
Paketini falan göster.
Ee, bunu Cep More Recento böyle içine. Abi ben bunu hiç tatmadım ya. Daha hayatımda yeni görüyorum. Bir kere video video izlerken gördüm. Abi çok güzel gözüküyor ama. Ee, bunu verelim, açsın annemize.
Bunu kendin açabilirsin.
Tamam. Sen açamayacaktın değil mi? Biliyordun. <laughs>
Biliyordum anne, biliyordum.
Bu ne konuşuyor? Söktü çocuk konuşmayı. Ah!
Yok ne? Hmm.
Çocuk ne diyor bir de bana? Öyle bir çocuk mu olur ya? Anlaştım seninle.
Aşıyorum.
İlk annemiz satsın. <laughs> Ölmezse biz de tadarız.
Aha.
Bu ne sesi?
Burada da vardı.
Gönder gelsin.
Gönderdim geri.
Aa, bunu şurada.
Kutuyu da ver bana. Ben bir yapayım onu. Getir bana.
Ayıp ettiler ya, bunu delik şey yapmışlar.
Böyle burada.
Hey.
Böyle.
Ölmezsen.
Tamam.
Anne siz ölmezseniz biz de yeriz ya. Ya annem biliyor ya.
Ay iğrenç. Başlattım videoyu, ver.
Aa, enat.
Güzel mi?
Güzel bir
Yani bitireceğiz e, arkadaşlara gösteremeyeceğiz.
Sen, sen, sen mi?
Değişik. Tadı göster.
Neden değişik?
Meme ya.
Hmm.
Meme sen.
İlk bu normal tadına bakıyorum.
Mehmet'ten, Mehmet'ten, Mehmet'ten. Mehmet'ten.
Acı. Ama tavsiye ederim.
Meksika salsa sosu varmış. Acı olması normal.
Aa.
Hadi, hadi, hadi.
İlk böyle güzel bir tat, sonra acılar.
Hadi, hadi, hadi.
Bu komaya girdi ha. Komaya girenler el çırpsın, el çırpsın.
Tamam. Bana ne bilmiyorum.
Evet arkadaşlar, bütün yemeklerimiz bu kadardı. Eğer videoyu be- beğendiyseniz like atmayı, aşağıdan abone butonuna basmayı unutmayın.
Meme. Oraya koy, oraya koy.
Sizi seviyorum.
Oraya koy, oraya koy.
Görüşürüz. Bay bay. Biz bunları e, yalayacağız, yutacağız. Paketi bile yiyeceğiz biz. Hadi bay bay.